Üçüncü bir butonumuz olan bakiye ve teklif girişi diyoruz. Burası sipariş giriş ekranıyla hemen hemen aynı. Buradaki tek farkımız sipariş türü kısmında e, teklif göndermek istiyorsanız teklif, bakiye sipariş göndermek istiyorsanız, yani sisteme kaydetmek istiyorsanız bakiye siparişi seçiyorsunuz. Aynı şekilde yine cari ismi seçip buradan teslimatını seçip vadesini seçip dediğim gibi buradan teklif ya da bakiye ikisini de seçebiliyorsunuz. Bunu yine görüntüleyebileceğimiz ekran tek bir şekildedir. Buradan seçtik, siparişlerimizi giydik, kaydet dedik, sipariş kaydeder gibi sistemin ekranımızdan gitti. Burayı nasıl görüntülüyoruz? Hemen karşılığında bakiye ve teklif görüntüleme. Buradan girdiğimiz zaman her temsilci kendi girdiği e, bakiyeleri görür. Bölge müdürleri tüm ve yöneticilerimiz tüm temsilcilere ait bakiyeleri görebiliyorlar. Buradan üzerine tıkladım, seçtim bu iki şey ürünü. Seçilenleri siparişe dönüştür dersem sanki sipariş girmiş gibi onay ekranına gidecek. Seçilenleri teklif at dersem Bornova Doğa Veteriner'e ait bir P D F oluşturup sistem bir teklif zarfı gibi, bir teklif mektubu gibi bir P D F oluşturuyor ve temsilcinin mail adresine mail atıyor. Bu maili de daha sonra klinikle paylaşıp teklif verebilirsiniz. Buradan seçip teklif at demeniz yeterli.